Türkiye'de yaklaşık 7 milyon kişi diş protezi kullanıyor. Diş protezi kullananların yalnızca %8'i bir yapıştırıcı krem kullanıyor. Diş protezi kullananların en büyük rahatsızlıklarından biri diş eti ağrısı. Ve bir protez yapıştırıcıdan en büyük beklentilerinden biri konforlu bir tutuş. Tüketicilerin bu ihtiyacına yanıt vermek üzere Türkiye'nin %97 pazar payına sahip lider diş protezi bakım ürünleri markası COREGA olarak yeni yastık konforu diş protezi yapıştırıcı kremi geliştirdik. COREGA yastık konforu diş protezlerinin neden olabileceği basınç, sürtünme ve tahrişe karşı ekstra diş eti konforu sağlar. Diş etleri için yastık etkisi sağlar ve tahrişi önlemeye yardımcı olur. Yeni inceltilmiş başlığıyla kolay bir uygulama sağlar. Hedef kitlemizin %16'sı haftada en az bir defa semt pazarlarından alışveriş yapıyor. Biz de yeni ürünümüzü tanıtmak ve farkındalığını artırmak için tüketicilerimizin sosyal hayatlarındaki vazgeçilmez yerinden dolayı semt pazarlarında bir aktivite planladık. İstanbul'un en büyük 9 pazarının en işlek noktalarına COREGA Konfor Noktası standlarımızı kurduk. Pazar içerisindeki meyve sebze tezgahlarına yerleştirdiğimiz tabelalarla tüketicilerimizin dikkatini çekerek alanımıza yönlendirdik.
Canım elma ister, yemesi yürek ister. Hadi bakayım.
Bol bol ceviz, hep yemek isteriz.
COREGA konfor alanı bu tarafta.
8 metrekarelik stand alanımıza gelen protez kullanıcılarına COREGA yastık konforunu tanıtıp yeni ürünümüzün geliştirilmiş başlığıyla yeni uygulama şeklini gösterirken konfor alanında pazar yorgunluklarını atmalarını sağladık. Pazar alışverişini tamamlayanlara da COREGA pazar arabalarıyla eşlik ettik. Aktivite kapsamında 65.000 protez kullanıcısına ulaştık. 8500 kişiye ürünümüzü anlattık ve ürün numunesi dağıttık. COREGA yastık konforu lansmanın 6. ayında %7,6 pazar payına ulaştı ve yapıştırıcı krem kategorisini %16 büyüttü.